Efendim merhaba. İşte haftanın sonuna doğru gidiyoruz. Bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Umarım ki hafta sonunuz iyi geçer diye düşünüyorum. Çünkü o kadar çok olay yaşanıyor ki bunu söylememin sebebi işte bu efendim. Ben, bendeniz de hafta sonu ayın dördü, Cumartesi günü Amasya Kitap Fuarı'nda olacağım. O bölgede olan arkadaşlarım varsa ve zamanları varsa beklerim. Birlikte oluruz. Efendim, şimdi şöyle bir düşünmekteyim. Hangi olayları hangi sırayla anlatayım diye. Herhalde birinci sıraya şu terörsüz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki toplantıyı konuşmamız gerekir diye değerlendiriyorum. Çünkü orada yine anlayabildiğim kadarıyla bu dil meselesi gündeme gelecek. Yani Kürtçenin ikinci bir resmi dil konusu. Hadi ilk etapta şu anda bu konuşulmuyor ama anayasa değişikliği meselesi konuşulmuyor ama bu akış yavaş yavaş bizi oraya götürecek. Bakalım oradan ne sonuç çıkacak. Bir bununla ilgili daha önce ifade ettim bu dil meselesi konusunu. Şimdi müsaade ederseniz aslında onunla başlayıp şöyle birazcık geriye döneyim. Şimdi biliyorsunuz ana mesele şu: bir devlet bütün etnik kimliklerin kültürel haklarını vermek, korumak, gerekirse bununla ilgili yasal koruyucu değerlendirmeler yapmak zorunda. Yani uzun sözün kısası yasalarla güvence altına almak zorunda. Neden? Çünkü her etnik kimliğin ana dilini öğrenmek, yaşatmak ve devletin de bunun öğrenilmesi için teşvik etmek zorunluluğu vardır. Burada hiçbir tartışma yok. Ancak şu ikinci dil meselesi konusu çok ciddi biçimde tartışılacak problemdir. Bir kısmı bilgisizlikten dolayı bunu konuşuyor. Üstelik de bu bilgisizlik hani sıradan insanlar bizler için değil, ünvanı profesör olan bir takım sosyolog şahsiyetler için de onların işte asistanları malumat furuşluk yapıyor. Sanki çok biliyorlarmış gibi. <coughs> Hocaları söylüyor ya. Onlar da oradan başlarını kaldıracak. Efendim bir kere öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Osmanlı İmparatorluğu'nun devamıdır. Yani bunun anlamı ne? Osmanlı İmparatorluğu çok milletli, çok halklı, çok dilli, çok dinli toplu organizasyonlar, imparatorluk adı üstünde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de aynı şekilde bu çok dilli, çok inançlı, çok halklı, çok etnik kimlikli, bunu hem dini hem siyasal anlamda kullanıyorum. Sevgili arkadaşlar, halk topluluğudur. Cumhuriyet ne yaptı? Bir mucize yarattı. Buradan bir millet yarattı. Şimdi gelelim şu dil konusuna. Bu ne? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ulusal üniter bir devlettir. Dünyada da ulusal devletleri tanımladığınız zaman sevgili arkadaşlar, siyaset bilimi kitaplarını açıp okursanız ve okursak, ki yıllarca ben okuttum, Çok net, çok açık tanımı var. Ne diyor? Bir diyor, siyasal sınırları olacak. Sonra bu sınırlar içerisinde bir insan topluluğu yaşayacak ki biz buna millet diye tanım getiriyoruz sevgili arkadaşlar. Sonra tek ordu olacak, tek bayrak olacak ve tam bağımsızlığını yansıtabilmek, yaşatabilmek, bunun böyle olduğunu anlatabilmeniz için Merkez Bankanız olacak. Ama en önemlisi tek resmi dil olacak. Bakın, ana diller başka bir şey. Peki tek resmi dil olması ne demek? Tek resmi dil olması şu demek. Bir, parlamentoda. İki, adalet sisteminde. Üç, orduda. Dört, eğitim öğretim kurumlarında olacak. Bakın, tek resmi dil dediğimiz mesele budur. Eğer ikinci bir resmi dil diyorsanız o zaman devletin kuruluşunda bunun kararının verilmesi gerekirdi. Örnek Kanada'da olduğu gibi, örnek İsviçre'de olduğu gibi. Bakın İsviçre dört dil konuşulan ama üç resmi dil olan bir ülke. Kanada Fransızcası ve İngilizcesi olan. Şimdi A B D, Avustralya, Yeni Zelanda'ya bakın. Bu üç örneği vermemin sebebine, gerçi Kanada'da öyledir. Bunlar göçmen alan ülkeler. Fakat bakınız sevgili arkadaşlar, tek resmi dil var. Tek resmi dil. Çünkü ulusal devlet diye konuşacaksanız bunun hiç tartışması bile yok. Şimdi ikinci bir eğitim dili olmaz. Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Tamam, tekrar söylüyorum, ne dedim? Bütün ana dillerin öğretilmesi, yaşatılması, kültürün devam ettirilmesi, folklorunun devam ettirilmesi, mutfağının devam ettirilmesi. Daha minimum bir örnek vereyim. Kılık kıyafetin, gerçi folklorun içine girer ama kılık kıyafetin devam ettirilmesi, bunlar haktır ve devlet bunları desteklemelidir. Ama bizde bir yanlış yapıldı. T R T'de açıldı program, dil programı, Kürtçe ve Arapça var. Niçin Boşnakça yok? Niçin Lazca yok? Niçin Çerkezce yok? Olabilir mi böyle bir şey? Hatta Rumca, hatta Ermenice. Sevgili arkadaşlar, ne kadar etnik kimlik varsa bu dillere program açmak zorundadır devlet. Eğer eşitlik varsa, eşit vatandaşlık varsa, bunu çok konuşuyoruz ya. Bütün bunları, bütün bu da neyle ilgilidir? Demokratikleşmeyle ilgilidir. Ha, şimdi buradan hemen girelim. Türkiye'de demokrasi var mı? Şimdi bizim laik cumhuriyetimiz ve laikliğimiz sekülerleşmeye evrilecek olan bir laikleşme. Bizim cumhuriyetimizin kuruluşundan ta Erzurum Sivas kongrelerinden itibaren ifade edilen deklarasyonlar, dünyaya yayınlanan deklarasyonlarda bizim cumhuriyetimizin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kurulacak, her ne, her ne kadar daha geç kurulacaksa da bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç, dört yıl sonra kurulacak. Ama Demokratikleşmeye evrilecek olan bir cumhuriyettir. Bunu biz başaramadık, ayrı bir şey. Geldik iki bin on beş iki bin on yedi referandumlar yaptırdık, onu yaptık, bunu yaptık. İşte şimdi bu tek adam sistemini kurduk. E bu sistem demokratikleşmenin önündeki en büyük engeldir. Yani Türkiye'de bugün hukuk devleti yoksa, demokrasi yoksa ana sebebi oylarımızla kurdurduğumuz bu sistemdir. Şimdi oylarımızla kurdurduğumuz bu sistem demişken, şimdi devam edeyim. Erdoğan meclisin açılışında konuşma yaptı. Dedi ki ben meşruiyetimi halktan aldım. Biliyorsunuz bu meşruiyet çok tartışıldı. Pazartesi günkü programda da ben bunu anlattım. Bunun teorik kısmını anlattım. Efendim A B D'deki ifade nedeniyle işte, si-, e, muhalefetin, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu işin üzerine çok basacağını da ifade etmiştim. Ta salı gün, perşembe günkü Sözcü T V'deki programda söylemiştim. Konuşmalar üzerine evet bu çok tartışılacak bir husustur. Erdoğan dedi ki ben meşruiyetimi halktan aldım. Yani bunun anlamı ne? Ben seçime girdim kardeşim. Beğenin beğenmeyin. Başka bir deyimle söyleyeyim. Çatlasanız da patlasanız da muhalefet açısından söylüyorum. Ne siz ne derseniz deyin. Arkadaş ben iki bin yirmi sekize kadar buradayım. Açıkça söyledi. Erken seçim falan hiç böyle bir şey yok. Ben burada iki bin yirmi sekiz normal işte Haziran seçimi ne zaman yaptıracak? Temmuz yaptıracak, Kasım yaptıracak. Her neyse sevgili arkadaşlar. Ben buradayım. Erdoğan ben buradayım ifadesiyle birlikte, yani erken seçim meçim yok. iki bin yirmi yedide erkene alınacak bir seçim yaptıracağım. Çünkü o zaman çok anayasa masaya bu tartışmalar yapılmasın. Muhalefet çok fazla efendim bu işi diline dolamasın. Ben o nedenle iki bin yirmi yedinin işte bilemiyorum uygun bir vaktinde Haziran ayı mı olur ne olur artık onu bilemem sevgili arkadaşlar. İşte öyle bir yaptıracağım ki dolayısıyla ne olsun? Efendim işte referandum bilmem ne. Adını her ne koyarsanız koyunuz sevgili arkadaşlar. İşte seçime gidilebilsin. Yani uzun sözün kısası anayasa tartışması yapılmasın. Peki. Yani erkene alınabilecek olan bir seçim uzun sözün kısası iki bin yirmi yedi yılının işte en geç Haziran'ı falan olabilir. Uzun sözün kısası demek ki ben buradayım diyor Erdoğan. Peki Erdoğan ben buradayım dedi. O zaman sanıyorum ki Ekrem İmamoğlu şunu düşünüyordur. Arkadaş ben niye hapishanedeyim? Peki ben bu çileyi niye çekiyorum? E bu seçimin yapılmayacağı belliydi. O zaman beni kim ateşe attı? Beni kim ateşe attı? Tabii Ekrem Bey geri dönüp yanındaki bir takım danışmanlarını Bir daha gözden geçirecek. O kifayetsiz danışmanları bir daha gözden geçirecek. Daha iki bin on dokuz seçiminde Ekrem Bey'e dediler ki sen artık Cumhurbaşkanısın. Tamam, herkesin hakkıdır Cumhurbaşkanı olmayı düşünmek ama yedi Nisan iki bin yirmi iki gecesi ben T V yüz canlı yayın, bunu daha önce de anımsattım, anımsatmaya da devam edeceğim. Ekrem Bey'in başına bunların geleceğini zaten oradaki programda da anlatmıştım. Ama ertesi sabah işte bana bir garip mesajlar geldi. Erdoğan'dan söz açmışken devam edelim şimdi. Şimdi A K P'de Erdoğan sonrası tartışmalar yapılıyor. Şimdi kardeşim bak, herkes şunu konuşuyor. Erdoğan'dan sonra ne olacak? Bir, A K P diye bir parti kalmayacak söylenen. İki, A K P bölünecek. Şimdi bunu ayrı bir başlık açacağım. Çünkü meclisin açılışında orada bir fotoğraf var çünkü. A K P bölünecek diyenleri destekleyen. Üç, Erdoğan'dan sonra efendim üç tane aday var, bunlar çekişecek. Hakan Fidan, efendim Bilal Erdoğan, bir de damat. Şimdi damattan Berat Albayrak mı kastediliyor, Selçuk Bayraktar mı kastediyor, ediliyor? Damat dendiğinde herhalde işte Berat Albayrak'tır diye düşünüyoruz. Burada çok ciddi biçimde bir çatışma yaşanacağı ortada. Olan kimi oldu? N T V'nin A B D muhabiri, o başarılı Hüseyin Günay'a oldu. Hüseyin Günay, işte kamera bazen öyle olur, basiret bağlanır. Yayında olmadığını düşünüyor çocuk. Aslında herkesin, herkesin konuştuğunu konuştu. Fakat orada bence bu üç ismi söylemesinin dışında asıl onun başını yiyen cümlesi buradan bir başarı çıkmadığı ve buradan Türkiye'nin bir kazancı olmadığını argo bir ifadeyle kullanıyor. Sanıyorum ki bu, ama N T V arkasında durmadı. N T V kimsenin arkasında durmuyor. Oğuz Haksever de daha önce bir konuşma yapmıştı. Orada kullandığı ifadeler vardı. Yine N T V'den, beni bağışlasın, kovuldu. De kovulma sebebi bu. Ha, N T V'nin patronu tıpkı öteki, hani yine var ya yandaş televizyonlar deniyor. Oranın tüpçü patronu gibi. E bu da kardeşim restorançı patron. Yani şey kasaplarla falan işte e, ticaret yapmaya çalışan bir patron. Yani televizyoncu, yayıncı, mayıncı falan değil. Yani değil. İşte ne diyeyim ben? Değil. Dolayısıyla N T V kimsenin arkasında durmuyor kardeşim. Durmuyor. Oysa ki tekrar söylüyorum. Hüseyin Günay'ın konuştuğu, A K P'nin kendisinin içinde konuşulan, koridorlarda konuşulan, bütün il başkanlığı, ilçe başkanlığı konuş. Hatta ben size bir şey söyleyeyim, çok iddialı bir cümle kurayım. Hatta şeyde bile muhtemeldir, evde bile bu konuşuluyordur. Sarayda, evde bile kendi aralarında bu konuşuluyordur. Hani benden sonra veliaht kim olacak diye. Doğal olarak, çünkü böyle bir sistem kurdurduysanız bir veliahtla yola devam edilecek. Ama şimdi burada benim anlayabildiğim kadarıyla Hakan Fidan'ı harcamaya çalışıyorlar. Benim anladığım kadarıyla. Fakat burada da bir ciddi problem var. Çünkü Hakan Fidan Erdoğan'ın kara kutusu. Bakın, Erdoğan'ın kara kutusu. Daha önce milletvekili olmak istemişti. Biliyorsunuz bu istihbarat başkanıydı. Erdoğan onu engellemişti. Önünde set çekmişti. Kariyer olarak baktığınız zaman Hakan Fidan başarılı birisi. Astsubaylıktan geldi bu çocuk. Ondan sonraki süreçte yurt dışında Amerika'dan açık öğretimden diplomasını aldı. Anlatmıştım o nasıl alındığını o diplomanın. Ondan sonraki süreç işte bir eğitim öğretimden geçiriliyor. Sonra MİT'in başına getiriliyor. Ve ondan sonra işte Dışişleri Bakanlığı'na getiriliyor. Dikkat edin bak, Erdoğan yanından hiç ayırmadı. Ha, bunun geleceği ne olur ne olmaz. Eğer Berat Albayrak, Bilal Erdoğan gibi böyle bir iddialar varsa harcı, harcayacaklar. Bundan daha doğal bir şey olamaz. Hele bu Kaan, yani uçakla ilgili yapmış olduğu dürüst, açıkça konuşmadan sonraki siyasetçilerin ya da devlet yönetiminde iddiası olan insanların veya bakanlık yapanların halkına karşı dürüst, açık, namuslu olması gerekir. O da açıkça söyledi. Yani biz bu Kaan'da çok iddialıyız. Evet, Özgür Özel doğru söylüyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri iddialıyız. Biz Kıbrıs Barış Harekatı'nı, bakın arkadaşlar, Kıbrıs Barış Harekatı'nı bin dokuz yüz yetmiş dörtte yaptık ya. Aslında bin dokuz yüz altmış üç altmış dörtlerde yapmayı da çok istedik. Ama Johnson mektubu geldi bin dokuz yüz altmış dörtte. İnönü'ye en çıkarma yapamadık. Daha sonra denedik. Çıkarma araçlarımız olmadığı için yapamadık. L C M, L C T, L C U'ları yaptık. Bunu anlatmıştım ama ilk defa dinleyecekler için bir daha anlatıyorum bunları. Paraşütümüz bile yoktu bizim Kıbrıs'a inmek için sevgili arkadaşlar. Bütün onların hepsini yapıp tedarik ettik. Kendi uçağını kendin yap, kendi gemini kendin yap diye kampanyalar açıldı. Savaş gemilerini. Halkın yardımları oldu. Uzun sözün kısası, bunlar yeni bir şey değil. Bakın bunlar yeni bir şey değil. Bunlar daha önce de yapıldı. E, Cumhuriyet'te biz Nuri Demirağ kardeşim uçaklar yaptı. Hatta biz bunu Belçika sipariş verdi. Yani yeni şeyler değil bunlar. Yeni işler değil bunlar. Ama şimdi Kaan işte motorunu dışarıdan A B D'den alıyorsun. Bunun da yadırganacak bir yanı yok. Kendi motorunu yapana kadar.
Çok sayıda yabancı ülke, örneğin Fransızlardan vereyim. Onlar da uçaklarını yaparken yine yabancı motorla başlamışlardı. Doğal, bakın bunu yadırganacak hiçbir yanı yok ama burada yadırgadığımız yan, olmaması gereken yan, ortada olmayan bir uçak, motor bilmem ne, bunu yerli milli diye köpürte köpürte anlatılmış olması. Yani uzun sözün kısası işte yandaş medya dediğimiz bu iliştirilmiş gazeteciler diyeyim ya da askıda gazeteciler, sevgili, çok seviyorum o tabiri. Kim uydurdu onu, harika bir tabiri bu ya. Efendim bunların sırf yaranmak adına, hadi başka bir ifade kullanmayayım. Yok yaşına yok sözcükleri kullanmam. Yok onları kullanmam. Yaranmak adına efendim söylemiş oldukları işte o yalan ifadeler, köpürtmeler, apırtmalar işleri böyle saçma sapan bir hale getirdi. Umarız ki işte söylüyorlar böyle devam ederse iki bin otuz ikide işte uçacak, edecek, evet siparişler var. Endonezya sipariş vermişti ama galiba iptal edilecek şimdi, şu olacak. Mecburen iptal edecekler. Neyse işte buradaki tartışmalar bu. Şimdi orada bir doğalgaz anlaşması yapıldı. Asıl bence üzerinde durulması gereken husus o. Bak, geçen programda anlattım. Şimdi bunu bir adım ileri götüreyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu İsrail biliyorsunuz araştırmalarında Leviathan, Afrodit isimlerini vermiş olduğu çok ciddi bir doğalgaz yatakları buldu. Ve burada işte bu doğalgaz yatakları çıkarılıyor. Şimdi bizim de münhasır ekonomik bölge diye ilan etmiş olduğumuz Mavi Vatan diye böyle çok halkı nasıl diyeyim duygusal olarak çok yükselttiğimiz işte projeler anlattık anlattık. İyi güzel de, iyi güzel de şimdi Kıbrıs'ın kuzeyinde ve Kıbrıs'ın güneyi Rum kesimi kendine göre bazı parseller ilan etti. Şimdi burada doğalgaz aranıyor. Bakın şimdi Yunanistan'la İsrail arasında anlaşmalar var, yapılıyor. Gerçi daha önce Yunanistan, Mısır, İsrail bu anlaşmaları üçlü yapmışlardı. Şimdi bu bölgeye bir Norveç gemisi geldi, doğalgaz arıyor. Bak, doğalgaz. Daha önce beş ülkenin içinde Fransa, İtalya falan olan beş ülkenin böyle girişimleri vardı. Bunlar gelmişlerdi. Türk, bizim donanmamız bunları engellemişti. E şimdi geldiğinde bir engelleme falan söz konusu değil. Yalnızca dış işleri işte bir açıklama yaptı. Bunun olmaması gerektiğini falan filan şeklinde diplomatik bir dille bunu ifade etti. K K T C'nin parlamentosuna şimdi sanıyorum başbakan açıkla, evet doğru söylüyorum, Cumhurbaşkanı değil. Onun bir açıklaması var. İki devletli çözüm için işte bir yasa teklifi vereceğiz, tartışacağız falan diyorlar. Bakalım şimdi oralardan ne çıkacak. Ama sevgili arkadaşlar bu doğalgaz meselesi çok sıkıntılı bir iş. Biliyorsunuz her seçim dönemi Trakya'dan aynı yerden doğalgaz bulduk. Her seçim dönemi biliyorsunuz Karadeniz'den böyle doğalgaz bulduk. Ama ne hikmetse bu doğalgaz hiç bilmiyorum ya bize bir şey yansımadı. Ama A B D'ye işte her ne kadar Erdoğan diyorsa ki işte benim meşruiyetimi halktan alırım, doğru olan budur.
Ama keşke işte kuvvetler ayrılığı, hukuk devleti, yani bütün bunların hepsi yaratılsa da bunları tartışmıyor olsak. Ama en önemli mesele işte bu uçakların Boeing'in siparişi yüz milyar dolar civarında olduğunu söylüyor uzmanlar. İşte televizyonlarda hepiniz dinliyorsunuz. Ben de onlardan dinliyorum kardeşim. Bu işi bilen adamlardan, medyada da yazıyorlar bunların ne olup ne biteceğini. De ayrıca nükleer enerjiyle ilgili olarak anlaşma yapılıyor. Daha önce bizim bu Rusya ile vardı biliyorsunuz bu anlaşmalarımız, Akkuyu gibi işte oradaki Sinop gibi konuşup duruyorduk. E ne oldu, başaramadık. E sonuçta yine Ruslara geçti bu. Şimdi A B D ile yapılacak olan bu anlaşmanın, bu anlaşma doğrultusunda acaba nasıl bir olumsuz sonuç çıkacak? Bütün bunların hepsi de konuşulması gereken hususlar. Yine hukuk açısından da bazı gelişmeler var. Onları da bir konuşmamız gerekiyor. Biliyorsunuz iki yüz kırk sekiz gün, iki yüz kırk dokuz gündür hapiste olan Ayşe Barım vardı ve bu çok konuşuldu. Bu neyle ilgiliydi? Bu Gezi Parkı olaylarıyla ilgili, işte anayasayı ihlal, hükümeti devirmeye teşebbüs gibi böyle bir suçlamayla hapishanede tutulmaktaydı. Sağlık problemleri nedeniyle işte şimdi ev hapsi verildi. Fakat Cumhuriyet Başsavcısı buna itiraz etti. Onun hukuki şeyin sürecini bilmem. Ama burada en enteresan sonuç şu. Tanıklardan birisi Ceyda Düvenci. Onun mahkemedeki ifadesi şu. Diyor ki Ceyda Düvenci, yahu bizi telefonla arayan kişinin adı Yavuz Bingöl. Yavuz Bingöl kim? Karslı bir sanatçıdır bu. Yavuz Bingöl kim? Sarayın mutemet adamı, saraydan çıkmayan birisi. E şimdi ne olacak? Hadi bakalım. Şimdi merak ediyorum gerçekten Yavuz Bingöl şimdi ne olacak kardeşim? O, o çağırmış sanatçıları oraya. Ya bunlar normal şeyler. Tabii ki çağıracak. Tabii ki gösteri yapılacak. Üstelik anayasa diyor ki daha önceden izin almadan gösteriler yapılır, edilir. Hükümet tabii ki protesto edilir. Cumhurbaşkanı tabii ki protesto edilir. Hakaret edilmez. Tabii ki protesto edilir. Tabii ki yapılır. Tabii ki edilir bütün bunlar. Ama bunlar gerçek demokrasilerde olabilecek olan olaylar olduğu için biz şimdi bu işleri çok ama çok yadırgamaktayız. Ayrıca Ayşe Barım'la ilgili işte şikayet eden şahsın adı neymiş? Sedat mıymış, Suat mıymış, ne zıkkımmış adamın adı bilemedim. Öyle bir şey, ne her neyse çok da önemli değil. Adam ne demiş? Demiş ki bir, ben demiş buralara katılmadım. Yani hiç bilmiyorum. İki, Ayşe Barım hiç tanımıyorum, etmiyorum bile. Hani buradaki olay mı olay nedir ben onu da bilmiyorum. Ama sosyal medyada okudum, gördüm. Sonra bir vatandaşlık sorumluluğu içerisinde dedim ki ihbar edeyim. Arkadaşlar eğer olay böyleyse, gerçekten buysa çok şey düşünmemiz gerekiyor. Çok şey düşünmemiz gerekiyor. Ürkmek gerekiyor, korkmak gerekiyor, demokrasimiz adına telaşa kapılmak gerekiyor. Gerekiyor oğlu gerekiyor.
Söyleyecek hiçbir lafım yok. Umarım ki, tekrar söylüyorum, umarım ki burası hukuk devleti olmayı başarır, demokratikleşmeyi başarırız sevgili arkadaşlar. Tabii demokratikleşme demek tepki demektir ya. Nasıl tepki? İşte buradaki sumut gemileri, hani filo, bakın işte bu bir tepkidir. Bakın sivillerin bir tepkisidir. İsrail son derece sert, her zaman olduğu gibi zaten böyle bir şey bekliyorduk. Ama şükür ki ölüm olun, ölüm olmadı. otuzda Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı varmış. Bilmiyorum Türkiye'de yaşayanlar, yurt dışında yaşayanlar, artık o kompozisyon nasıl ben onu bilmiyorum. Ama sonuçta bunlar enterne edildiler. Beklenmedik bir şey mi? Hayır, İsrail bunu yapacaktı. Bu çok beklenen meseleydi. Cep telefonlarını falan insanlar denize atıyorlar. Bunlar bulunmasın edilmesin diye. Sonuçta ne olacak ama bunlar gözaltına alınacak. Ülkelerine iade edilecek. İşte büyük bölümü Avrupa'ya gönderilecek. Fakat bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Buradaki katılımcıların ülkelerine göre İsrailli askerler muamelede bulunuyorlar. Bu son derece enteresan bir iş. Son derece enteresan bir iş. Bu da sürpriz mi? Bu da sürpriz değil. Ama insanlık vicdanı harekete geçti. Bu önemliydi. Ama şunu da belirtmeden geçmeyeceğim. Şimdi radikal İslamcılar, kendilerine işte İslamcı diyenler, kendilerine <clears throat> Müslüman diyen bir takım şahsiyetler hep karşı dinler, Hristiyan, özellikle Hristiyanlar için, işte diyelim Museviler için, başka dinlere sahip olanlar için söylemedik laf bırakmıyorlar. En hafif deyimleri gavur falan. Arkadaşlar bakın bakalım şimdi o gemilerdeki, o yelkenli teknedekilerine, büyük bölümü Hristiyan. Çok laf ediliyordu, lezbiyenler falan şey diye söyleniyordu ya, gayler, lezbiyenler. Buyurun kardeşim, bakın bakalım. İnsanlığın vicdanı orada. İns- aklını başına toplasın bu yobaz tayfası insanları. Bak o dinleri, ırkları, bilmem neleri için saçma sapan düşmanlaştırma, ötekileştirme peşinde koşmasınlar. Bu da onlara çok büyük bir ders olacak. Başka önemli bir ders var. Bakın İspanya'sı, Almanya'sı, İtalya hariç başbakan gerçi çok protesto ediliyor. Başka ülkelere de bakın. Kimin sesi çıkmıyor? Müslümanların sesi çıkmıyor. Ama Müslümanlar, parantez açtım, içine bir de ünlem koydum. Bir tane bile bak, bir tane işte bir Malezya'nın, Yemen'in var tepkileri. Arkadaşlar, Orta Doğu'da bu kadar Arap devlet var. Birisinin sesi çıkıyor mu? Lütfen söyler misiniz? Birisinin, bir, hükümetler nezdinde, yöneticiler nezdinde sesleri çıkmadığı gibi o ülkelerin halkları da Avrupa'dakiler gibi, hatta bak Amerika'da bile oluyor. Bırakın onu ya.
İsrail'de tepki var Netanyahu'ya. Kardeşim, bir tek ülkede, bir Arap ülkesinde sokakta insanların tepkilerine tanık oluyor muyuz? Bunda kalkıp bütün o kendilerine Müslüman diyenler acaba neredeler diye düşünüyorum. İkincisi, kendilerine o Müslüman diyenler de insani anlamda söylüyorum, bir parçacık olsun o merhamet duygusu var mı? Yok.